Selam millet, ben Boran. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Arda ile birlikte bir versus bir atıyoruz ve kanalımın gidişatı ile konuşacağım bugün. E, arkadaşlar bayağıdır bildiğiniz üzere e, video gelmiyordu hani. Helal lan. Video gelmiyordu arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Şu sesleri de bir kısayım abi. Video gelmiyordu. O yüzden şöyle bir video çekme kararı aldım hani.
Bomba bölgelerini koru.
E, kanalım hani devam edecek miyim, devam etmeyecek miyim alakalı konuşacağım. Devam edeceğim. Ama bu iki haftada e, çok sık yoğunlukla video gelmeyecek arkadaşlar. Onunla diyeyim. Uy paşkan yapaysın bu besli. Yani devam edeceğim ama bu aralar niye e, şey yapmıyorum? Şöyle e, kardeşim yavaş.
Gladio kazandı.
Konuşacağımı unuttum oğlum.
Bomba
Ha.
<laughs>
bölgelerini koru.
<laughs> Yani iki hafta dediğim gibi sınavlarım var bu aralar. Hani dokuzuncu sınıf olduğum için hani sınavım var bu bir iki hafta içinde yani. O yüzden daha dediğim gibi video gelmeyecek daha başkanlar. Hani Başkan Kent artık e, gelmeyecek arkadaşlar.
Zula kazandı.
Baş.
O yüzden videoya like atın. Anladınız siz.
Bomba bölgelerini koru.
Video artı e, otuz artı kırk like bu videoya, artı kırk like evet.
Aynen. Bunu büyük ihtimal yarın atarım. Yarın da ilk sınavım var arkadaşlar. Yani ilk sınav var. Yarın din kültürü ve Türk Dili ve Edebiyat var yarın.
Yani moral moral olarak arkadaşlar bu videoya bir kırk like gelirse çok mutlu oluruz.
Aynı öyle. Başkan, başkan, başkan sis attı ve çıktı. O başkanların başkanı, orada başkan oley. Başkan, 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 başkan.
İlle tamam tamam onu kapat öyle gel, tamam öyle oynarım. Onu kapat da öyle gel, oyun oynarım.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Diyeceğimi unuttum oğlum ya. Neyse şunu çekeyim de arkadaşlar. Bir ağlatayım şu arkadaşı.
Oğlum, Sukut Başkanı çektim bittiyse Sukut Başkanı çek.
Ben de benim suratlarda da scoot var kanka yalnız. Şöyle eğlenceli bir video çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Oğlum bak delilendirme beni.
Şu son zamanda saatte saat on bir buçuk şu an pazar akşamı.
Herkes satıyor biz arkadaşlar da biz ikimiz kaldık yine.
Yine yangınlar yine ben.
Oh! Ya oğlum duydum sesi duydum.
<laughs> Yat lan aşağı.
Korktum.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum bak çektim scoot başkanı, çektim de lan bana şimdi. Bu arada arkadaşlar ee, dediğim gibi devam için kırk like atın bu videoya.
Yani
Uy!
hayır, canım yoktu ki.
Tek attı.
Oğlum sen neyle koştun? Ya yetmiş canım vardı, aşağı düşmüştüm.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka artı altı ile konuşuyorum ben. De artı altı hız vermiyor ki.
Oğlum, o çok, çok hızlı gidiyorsun lan sen.
Bilmiyorum artı altı da hız veriyor mu bilmiyorum ki ben.
Oy!
Öldün kanka, çık.
Oğlum o nasıl?
<laughs>
Sen nasıl o kadar hızlı koşuyorsun? Normal değil o hız he.
Kanka uçuyorum uçuyorum hile.
Bomba bölgelerini koru.
Hile oğlum hile, kesin bir şey var. Bak şimdi. Bak mesela şu an B'ye doğdum. B'de doğdum normalde de A'ya koş.
Ben çok, ben çok uzakta doğuyorum ya.
Ben de uzakta doğdum bu sefer başkan.
Ama başlayacağım he.
<laughs>
Oğlum bu ne? Sen çok hızlı doğuyorsun.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka yok lan, normal I Q.
Ben bak taktım o griye geçeceğim ben. O griye geçeceğim ben. Taktım abi bak kal, içimde kaldı ben. O griye geçeceğim ben. Bak buradan böyle. What the fuck you?
Huy başkan yaparsın mesleği.
Devre.
Avuk çekmiş mi lady'sine?
Oğlum şey kanka bu arada sis yerine sis bombası attım I Q. <laughs> Yanlışlıkla sis bombası attım.
Bombayı kur ve patlat.
Yalnız proyum, e, onu sal bunu sal.
Doğdum B'de.
Ben de B'de doğdum kanka, ne yapayım yani. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoya like atın ve bu hafta, yani bu hafta pazartesi, diğer haftada video gelmeyecek. Lan oğlum. Kısa yok çocuğum, kısa yok.
<laughs> Ya öyle bir şey demedik, öyle bir şey demedik ki.
Bombayı kur ve
Kısa yok şimdi diyorum.
<laughs>
patlat.
Şimdi diyorum.
Tamam. Şimdi ben de kısa yok diyorum. Ben sadece A kapı var diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kanka o bomba neydi?
Abi kaçamadım o bombadan. O bombadan kaçılmıyor bu arada.
Kaçılıyor kanka, kırmızıya kaçacaksın.
Kaçsam, kaç, tamam kaçsam sen beni vururdun.
Bombayı kur ve patlat.
Evet kaçsam vururdum, evet. Doğru dersin.
Bir şey kaçmadım zaten.
Helal kanka. Çok profesyonel bir oyuncusun <laughs> gerçekten.
Profesyonel düşünüyoruz oğlum.
Ya başkan mı ya?
O sen benden hızlı çıktın.
<laughs> Yat lan aşağı.
<chuckles> Ya oğlum o çekilir mi?
<laughs> Ağlayacaksın, oynamayacaksın kardeşim.
Ya o delilendirme beni Sefa.
Bombayı kur ve patlat.
Akşam akşam deli oluyorum sana, ölüyorum, her yerim ağrıyor zaten. O tövbe tövbe.
Dün arkadaşlar bizi köpek kovaladı. Ee, az daha ölüyorduk yani.
<chuckles> Hem de iki tane.
<laughs> Hem de hem de iki.
<chuckles> İki tane.
<laughs> Abi ama biri çok büyüktü yani ona göre.
<chuckles> Yani ba başım kanadı. Bende bilek yok abi.
Uy. Abi yat aşağı Arda başkan. <laughs> Uuu.
Ya oy başkan tamam başkan hiç el vermiyoruz o zaman, hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bakalım başkan.
Hiç el ver arkadaşlar, yazın şu yorumları falan, hiç el vermedim. Arkadaşlar Sefa oyuna
Arda dokuz dokuz yap, tamam mı? Her gün video atacağım.
tam arkadaşlar e, sizin için yapmayı deneyeceğim. <chuckles> Ama sniper aldı, o olmadı. Oo!
<laughs>
<laughs>